Of, çok canım sıkılıyor ya.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Videoya başlıyoruz.
Biz bugün Popit Challenge.
Popit'ten ne yapıyoruz? Çikolata yapıyoruz. Değil mi?
Evet.
TikTok'ta gördüğümüz.
Yeter mi? Evet, dur.
Evet. Türk Bey'in Popit'iyle yapacağız. Şimdi bonibonlarımız hazır.
Evet.
Çikolatamızı erittik.
Evet.
Şuradan ses geliyor. Onu bir alalım biz.
Evet.
Tamam. Şimdi evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bonibonlarımızı güzelce diziyoruz.
Koyuyoruz. Yes.
Hadi başlayalım.
Şimdi bonibonlardan başlayalım ilk önce.
Evet. Ben şöyle yakından çekeyim sizi.
Şu kadar aldım arkadaşlar.
Hepsine dizin işte.
Aynen.
Bütün yuvarlakların içine.
Tübe sen burasındayım. Ben çok merak ettim.
Evet. Rengarenk bonibonlarımız diziliyor.
Bak Türk Bey.
Eğlenceli mi?
Çok eğlenceli. Bunu buraya... Türk buralara.
Tamam. Ilgın da koysun Türk Bey.
Neyse.
Sen bekle, Ilgın koysun onları istersen. Bir tane de Ilgın koysun.
Ha şuraya da sen koy. Bir tane burada var da.
Evet, şimdi popitimizin bu kısmı hazır. Şimdi ne yapıyoruz?
Dolabımıza ay çikolatalı.
Hayır, önce çikolatalarımızı bonibon gelen yerlerin üzerine koyuyoruz.
Hı hı.
Evet, dökün bakalım. Evet. Bolca. Hep aynı yerlere dökmeyin, her yere dökün. Sonra yedirelim her yere. Evet, popitimizi yapmaya devam ediyoruz ve şimdi o nereye gidecek?
Buraya.
Ilgın bir yandan yiyor. <laughs> Türk Bey'de kalan çikolatalar nereye gidiyor? Hemen mideye. <laughs> Şimdi o zaman biz bunu dolapta buzluğa koyup donduktan sonra geliyoruz.
Dolabımız, ay buzluğumuza koyalım. Evet. Ben de.
Evet, bizim Popit çikolatamız hazır.
Popitimizi aldım. Açalım mı?
Ben biraz yanlardan gevşettim ki Türk Bey de Ilgın zorlanmasın diye.
Evet.
Çevir anneciğim onu sen. Evet, şimdi yavaş yavaş şuradan çekebilirsin bakın. Dur dur dur. Yavaş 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 yavaş.
Ve
Pop it.
hazır.
Anne bir dursana, bir şey yapacağım.
Nasıl gözüküyor?
Çok güzel, şöyle şöyle.
Yap bakalım, oluyor mu? Popit gibi oluyor mu? Bak. <laughs> Bir tane fotoğraf alayım, ondan sonra devam edelim, tamam mı? Evet, biz fotoğraflarımızı çektik. Şimdi tadına bakabilir miyiz?
Bakalım.
Evet, şimdi deniyoruz ve tatları alalım.
Çok güzel.
Çok mu beğendiniz mi? Bir tane ben tadabilir miyim? Bakayım. Ilgın bir tane tadabilir mi? Bakın arkadaşlar, böyle bonibonlar üstünde. Güzel çikolata, çok güzel. <laughs> Evet, o zaman ne yapsınlar? Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Abone.
Hoşça kalın. Bay bay.